Anne ben çıkıyorum.
İyi.
Bir şey mi arıyorsun?
Arıyoruz ama bulamıyoruz ki sayende. Akşam hepsini konuşacağız Deniz.
Ya anne bak ev tamam da sizin odaya ne olmuş vallahi ben de bilmiyorum.
Telefonumu bulamıyorum Murat.
Nereye koydun ki?
Akşam şarja takıp yattım. Ama kafa kalmadı ki. Yok.
Şarja taktıysan oradadır kızım. Bizden başka kim var ki evde?
Canan abla sen nereden çıktın ya?
Çok gürültü var diye içerilerde uzanırken uyumuş kalmışım.
Yok canım niye yapsın ki?
Hayatım Hafize de geldi. Hadi geç kalmayalım.
Tamam, tıraşımı olayım, çıkıyoruz.
Günaydın Hafize, gel.
Hoş geldiniz Leman Hanım. Yok gelmeyeyim. Ben bir şey rica edecektim.
Buyur, hayırdır?
Malum bizim Kamil'in işleri düzenimizi bayağı karıştırdı. Başka yerlere de koşturmam lazım. Bir müddet benim yerime Canan gelse nasıl olur diyecektim.
Merhaba Leman abla.
Merhaba Canan.
Vallahi bir müddet böyle olursa duacınız oluruz Leman Hanım.
Ah Hafize, ah. Kendi elim gibi olur dersen sen bilirsin.
Sen hiç merak etme Leman abla. Annemi aratmam inşallah.
Peki bakalım. Öyle olsun.
Ben işe koyulayım o zaman.
Ay Allah razı olsun sizden.
Aslında ben sana kırgınım Hafize. Evi, Deniz'i sana emanet ettik, gittik, bir döndük. Evin içi mahşer yeri gibi.
Günaydın Murat abi.
Canan ne işin var burada?
Dün bütün gece aşk yuvanızda yatağınızın altında sizi dinledim. Sabah karşı çıkarken de sonradan anlatsam inanmazsın diye karının cep telefonunu ödünç aldım.
Bana bak, delirdin mi sen ya?
Yo, gayet iyiyim. Hem gördüm ki siz de karınızla bayağı iyisiniz. Durumlar hiç bana anlattığın gibi değil.
Canan, bütün bunlar burada konuşulacak şeyler mi?
Zaten ben konuşmaya değil temizliğe geldim. Neyse artık. Ben çamaşırlarla başlayayım. Malum öyle çok kirli çamaşırınız var ki akşama dek anca biter.
Sen ne yaptın kızım? Ev büyük ev, yetişebildin mi? Elin erdi mi her yere?
Oo, evelallah. Her yere erdi anne. Sen hiç merak etme.
Oğlanla konuştum. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.